Merhaba sevgili oğlaklar. Son günlerde tüm enerjinizi yakınlarınıza ve özellikle eşinize vermiş olabilirsiniz. Karşılıklı anlayış, paylaşma, huzurlu bir ilişki için kuşkusuz çok önemli. Geleceğinizi güvence altına almak için birlikte hareket etmeye çalışın. Bugün sekiz Eylül iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay duygusal hassasiyetimizi arttırıyor. Sabah saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Huzursuz ve gergin enerjiler sinir sistemimizi zorlayabilir. Küçük şeyleri büyütebilir, gereksiz tepkiler verebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde daha rahat olmamız mümkün. Koç burcunda ilerleyen Uranüs, Aslan burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. Ateş enerjisi daha girişken ve hevesli enerjilerle yeni deneyimlere yönlendirebilir. Kişisel isteklerimiz, arzularımız için cesur tavırlar sergileyebiliriz. Sürpriz fırsatların karşımıza çıkması da mümkün.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz